Let's go. Arkadaş, arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ee, Shima, Shima diyelim, SCELY diyelim, Pazienza diyelim. Belki diğer YouTube'lar, YouTuber'lar hakkında ufak da bir konuşma geçecek. Neden diyeceksiniz? Abi ben yayın açıyorum. Bu konu hakkında düşüncen ne Berkay? İşte video atıyorum. İşte bu konu hakkında düşüncen ne Berkay? Nefes alıyorum. Spordayım, basıyorum hocam. Bu konu hakkında. Spordayız. Birileri geliyor çıt çıt. Bu konu hakkında düşüncen ne Berkay? Hemen anlatıyorum arkadaşlar düşüncelerimi. Merak ediyor musunuz bilmiyorum ama Kadir Hoca misali bugün size bu şekilde bir video çekeceğim. Şunu bir netleştireyim. Yüzüme odaklan kanki. Tamam. Şimdi amacım ilk etapta kimseyi bir sallamak değil. Bu konu hakkında bir prim kasmak değil. Sadece bizi izleyen, bizi hani e, bizim bu konu hakkında düşüncelerimizi merak eden insanları bir nebze de olsa bu insanlara en azından bir şekilde e, istediklerini vermek. Tamamen bu. A kişisini izle, B kişisini izle, hatta A demeyelim, SCELY izle, işte beni izle, Togi'yi izle bilmem ne fark etmiyor arkadaşlar. Şu an bu konu hakkında tarafsız, objektif bir insan olarak yorum yapacağım. E, aslına bakarsanız bu konu içinde pek hani yer almıyordum. Ta ki e, videoyu biraz daha izleyene kadar. Yani bu konu işte bugünkü videomuzda daha doğrusu konu olarak birazcık e, SCELY Pazienza ya da ilk önce SCELY alt e, başlıkta SCELY Pazienza'yı yer alacağız. Sonra SCELY Shima'yı bir yer alacağız arkadaşlar. Sonrasında kapanış yaparız. Hem böyle bir podcast misali bir sohbet etmiş hem de e, konuyu en azından bir şekilde kendimizce e, aydınlatmış oluruz diye düşünüyorum. Şimdi ilk önce dönen muhabbetlere e, cidden üzüldüm. Ama bunu şimdi anlatmayayım. Bir dakika durun kankalar. Şu Skelly'nin en başında e, Mobile Legends'a gitmesiyle başladı her şey zaten. Gidebilir. Yani ben bunu açıkçası şey görmüyorum. Hani bu adam sonuçta bu işten e, ekmek yiyen bir adam. İçerik üreticisi diye hani adlandırdığımız bir adam. Sonuçta e, kendi çıkarlarına göre bir hmm, onun bir muhasebesini yapıp ben gideceğim ya da kalacağım demiş olabilir. Hani bunda bir problem yok. Eğer ki bunu bir problem olarak görüyorsanız bence şahsım adına söyleyeyim yanlış düşünüyorsunuz. Ya çünkü YouTube arkadaşlar birazcık mental istiyor. E, vermiş olduğunuz enerjinin e, değmesi gerekiyor. Günün sonunda bu da değmiyorsa insan bir der yani. Bırakayım mı? Gideyim mi? E, bunu düşünüp de bir belli ki bir şey yaptı. Muhasebesini yapıp gitme kararı aldı. Saygı duyuyorum buna. Ama sonrasında geri dönmesiyle bu konular e, şey olmaya başladı. E, yaşanmaya başladı. Zaten biz bunu ele alacağız. E, şimdi arkadaşlar burada zaten ikinci konu başlamış, başlamış, başlığımız e, şey oluyor. E, açılıyor ve o konuyla ilgili konuşacağız. Şimdi Pazienza ve Skelly'nin dostluğu gerçekten ebediydi. Yani bayağıdır bu adamlar arkadaş. Yani bizim kadar eski değildi bence Kitty ile. Pardon lan, adamlar bizden de eskiydi. Bunlar M L'den gelmişti değil mi? Doğru, onu unuttum, özür dilerim. Bizden de hani eski bir arkadaşlık düşünün. Ama bunun zamanla pek bilgisi yok. Ee, bir insanla sonuç olarak ne kadar fazla bir vakit geçiriyorsanız o sizin hayatınızın merkezindeki insan sonuç olarak olmuyor. Hayat öyle işlemiyor maalesef ki. Her neyse. Bu adamlar çok yakın arkadaştı. Ee, Skelly'nin tarafından baktığımız zaman Pazienza ona e, pas vermemiş diye lanse ediyor. Şimdi bu konu hakkında size şöyle bir şey söyleyeceğim, anlatacağım daha doğrusu. Ben üniversitede ders alırken e, şöyle bir konuyla karşılaşmıştım. E, örnek veriyordu bize. Şimdi e, Nasrettin Hoca yolda yürürken olayı hemen anlatıyorum size. Adamın birisi yaklaşıyor bir konu hakkında. Hocam hocam böyle bir şey oldu işte e, kim haklı falan, o mu haklı ben mi haklı diye bir e, söylüyor. Nasrettin Hoca adama diyor ki sen haklısın diyor ya, takma kafana vesaire diyor. Yoluna devam ediyor. Diğer adam da, bahsettiği adam da geliyor. Konu hakkında işte hocam hocam böyle bir şey yaşadık, kim haklı diyor. Nasrettin Hoca bu adama da sen de haklısın diyor. Şimdi bunu duyan karısı şaşırıyor. Yani sen ona da haklısın dedin diyor. Bana da haklısın diyor. Hak dedin e, ananı avradını. Bunu duyan karısı diyor ki hocam sen ona da haklısın dedin diyor. Buna da haklısın dedin diyor. Olur mu böyle diyor ya. Nasrettin Hoca çıkartıyor diyor ki sen de haklısın karıcığım diyor. Ya burada hani burada herkes kendi penceresinde illaki haklıdır. Ama e, biz hani bunu maalesef ki bilemeyiz arkadaşlar. Hani o iki kişilik ilişkideki e, bize aktardıkları kadar hani bilirsiniz. Benim zaten öyle bir sözüm var. Bir insanı size hani e, anlattığı kadarıyla tanırsınız, bilirsiniz. Yani bir sözüm var. Bunu yorumlara yazın hocam. Bunu hayatınızda kullanın çünkü bu böyledir. Hani adam bir şeyi anlatmaz, bir şeyi aktarmaz size. Anahtar kelimedir yani. Kalırsınız orada. Anla-, anlayamazsınız onu. Onu haklı görürsünüz vesaire. Yani ben ikisini de pek tanımıyorum. E, kim haklıdır olayı değil ama ben işin biraz profesyonel kısmındayım. Ya ben e, Gürkan'dan örnek vereyim. Bu adam benim çok yakın arkadaşım. Ya biz bugün hani olabilir, küsebiliriz, kavga edebiliriz, konuşmak istemeyebiliriz. Ama ben geçip de bu adamın anasına bacısına e, küfür edip işte videolarda bilmem ne de konuşmam. Yaşanmışlık hani dersiniz arkadaşlar. İyisiyle kötüsüyle bitti. Hani bu şekilde ayrılırsınız ya. Kavga, kavga dövüş şey ayrılınır mı? Yapılır mı bu? Yani oğlum bu birinci konu. Bir buçuk diyelim. Alt başlık açık falan. İkinci konu Pazia, e, pardon çok özür dilerim. Skelly'nin e, Bizim hakkımızda ben diyeyim, diğer YouTuber'ları bir e, rafa kaldıralım. Onlar kendi yorumlarını yapsın. Ben kendi yorumumu yapacağım. E, video çekmek istediğimizi, bizi gerçekten alaycı, aşağılayıcı bir tavırla, <laughs> bilmiyorum, dev aynasından bakıp da bize şey diyor. Size oyunu ben bıraktırdım. Siz benimle zamanında video çekmek istediniz falan diyor. Şimdi bu arkadaşımızın e, halüsinasyon mu görüyor? Yani bir B on ikisi mi eksik? Olayları mı yanlış hatırlıyor? Yanlış kişi mi? Başka Shima vardı hani ben mi bilmiyorum? Bilmiyorum arkadaşlar. Paralel evrende olabilir, bilmiyorum dediğim gibi. Video çekmek istediğimi vesaire falan filan bir şeyler demiş. Bu zamanında sezon birde e, Lee Sin top bir olduğunu falan da söylemişti. Ama hani biliyorsunuz olmadığını hani bilirsiniz ya, o anlamda diyorum. E, dört beş ay önce ben yayın açarken dedim ki bak Emirhan dedim, bunu göster dedim. Bak sezon birde yaptığını kanıtla göster dedim. Ben bu oyunu bırakacağım dedim. Daha hani ne istiyorsan oyun demedim sadece. Kanalı, YouTube her şeyi bırakacağım dedim. Bu söylediklerim şu anda geçerli. Ekstradan benden ne istiyorsan şu an onu da yapacağım. Ben o çocuğa mesaj atmadım bu konuda. Aklınızda en azından böyle bir soru işareti varsa benden duymanızı istedim. Ee, sonuçta beni bağlayan konular hani e, hangisi ise ben onu kendimce yorum yapmak istiyorum. Ekstradan farkında mısınız bilmiyorum. Bu konu hakkında ya da herhangi bir konu hakkında kimseye laf atmadım. Sadece objektif bir şekilde e, kırıcı olmadan yorumlarımı yapmaya çalıştım. Birisi kırıldıysa affola, çünkü e, fanatiklik ya da sevgi işte vesaire, e, A kişisini ya da işte direkt örnek verelim PAZİENZA diyelim ya da işte SCELY vesaire. O adamı izliyorsan ben ona laf atarsam illaki ya sinirlenirsin ya üzülürsün, bir şeyin olur. Hani ben şu an onları yapmadım. Şöyle bir aklı başında düzgünce duygularınızı katmadan işin içine izlerseniz zaten böyle bir şeyin hani olmadığını, bunları katmadan izlerseniz böyle bir şey olmadığını zaten anlamış olursunuz. Ee, çok fazla konuşup dallandırıp budaklanmaya gerek yok. Bu konuyla ilgili ilk ve son açıklamam. Ee, sadece en azından bir bilin, e, bunun bilincinde e, takılın istedim. E, siz sonuçta izleyicisiniz. E, benim zaten açık konuşmak gerekirse sosyal medyada böyle. E, sizin bana değil benim size ya da diğer e, ne onun adı? YouTuber'ların, içerik üreticilerinin herhangi bir işte platformda sizin ona değil onların size ihtiyacı var. Ama bu arkadaşa bakıyorum sizi kovuyor.
Beni kovuyor. Beni işten attırmış. YouTube'u onun için bırakmışım. Vesaire. Hani böyle bir keskin yorum yapmak gerçekten bambaşka. Egosuyla kendisini zaten bir süredir hani kendi başına bırakmıştık. Ben bırakmıştım en azından. Diğerleri ne yapıyor bilmiyorum ama e, anlam veremediğim şeyler yaşandı. Şahsım adına dediğim gibi e, kırdıysam, üzdüysem üzgünüm. Yorumlarda bunu konuşabiliriz e, vesaire vesaire. Şu an ekstradan konuşacağımız bir şey de kalmadı. Ben şimdi videoyu sonlandırıyorum. Akşam bu arada yayın mayın açacağım. Ee, gelmek isterseniz ufaktan bir reklam da yapalım. Ee, çekilişimiz falan da olacak. Gelebilirsiniz. Olayımız, konumuz da burada kapanmış oldu. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Da çok böyle arada kalmadı değil mi ya? Ben arada kaldığını düşünmüyorum. En kötü ikinci part diye bir tane patlatırım falan demişim. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, öpüldünüz. Şimdi öpücük atmayayım. Yanlış anlaşılmasın. Görüşürüz arkadaşlar.